Şu anda bakın Türkiye'deki enflasyonun sebebi tamamen A K P hükümetidir. Çünkü karşılıksız T L bastı. Korona zamanı Amerika bastı. Amerika ne yapıyor şu anda? Faiz artırımı yapıyor. Yalnız biz hala faiz artırımı değil düşürmeye çalışıyoruz. Affedersiniz yani şeyin karşısında konuşacağım ama götüyle inatlaşan altına sıçar. Şu anda yeni para birimlerimizi söylüyorum ben size. Kağıt bin lira, kağıt beş bin lira olması gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Paranın alım gücü sıfır. iki yüz T L'nin şu an alım gücü yirmi T L'ye eşittir. Bundan on iki sene öncesinin yirmi T L'si şu an iki yüz T L ile aynı. Dış yatırımcı zaten ülkeden kaçtı. Bakın Japonların Toyota, e, Honda fabrikası yirmi beş yıldır bizim ülkemizdeydi. yirmi beş yıldır. Bu adamlar dünyanın en güvenli ülkelerine yatırım yapıyorlar. Japonlar neden kaçtı biliyor musunuz Türkiye'de? Ekonomik istikrar, pardon ekonomik istikrar da değil. Hükümet istikrarı, yani güven ortamı yok. Şu an Fransız gelmiyor, İngiliz gelmiyor, Alman gelmiyor. Ülkemize yatırım yapmıyor. Sebebi siyasi, siyasi duruşundan kaynaklı. Hani dik duruş diyoruz ya, o dik duruş ülkemize çok büyük zararlar veriyor. O dik duruş yüzünden şu an ülkemiz, bakın doların on sekiz olmasının sebebi o dik duruştur. Hayır, o dik duruştur on sekiz olma. İnat ettiğin sürece kaybedeceksin.
Gündem, ekonomi.
Ekonomi süper, uçuyoruz. Yakında aya, da, aya kadar yolumuz var. Almanya kıskanıyor bizi ülke olarak. Yani ekonomi şöyle anlatayım ben size. Bankamatiklerden para çekmeye çalıştığın zaman yeni yeni paralar çıkıyor ya. Bu nedir biliyor musunuz? Devalüasyondur. Nedir bu? Devletin, hükümetin daha doğrusu, devlet demeyeyim, hükümetin para bastığı anlamını taşıyor. Yani Ecevit zamanında bu basılan paraların belki bin katını bastı şu an A K P. Belki on bin katını. Şu an AK Parti hükümeti ee, yeni para çıkarmamak için inat ediyor. Şu anda elli liranın alım gücü beş T L'ye düştü.
Bir sıfır daha atılması lazım diyorsunuz yani.
Aynen, şu anda sıfır derken şu anda yeni para birimlerimizi söylüyorum ben size. Kağıt bin lira, kağıt beş bin lira olması gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Paranın alım gücü sıfır. iki yüz T L'nin şu an alım gücü yirmi T L'ye eşittir. Bundan on iki sene öncesinin yirmi T L'si şu an iki yüz T L ile aynı. Alım gücü tamamen düştü. Yani AK Parti hükümeti hala diyor ki ekonomi iyi düzelteceğiz. Düzeltemezsin hemşerim. Bakın arkadaşım, bu ekonomik sorumlu, bu ekonomik sıkıntının sebebini söyleyeyim. Yap işlet devretle vatandaşa yapılan bu hizmet olarak gösterilen köprüler, otoyollar, hastaneler, Viyadükler, geçitler, bunların parası vatandaşa bire on bir, on katı, on beş katı misliyle fatura edildi. Bu borç dışarıdan alındı. Bunu, bu borcun karşılığında Merkez Bankası kefil oldu. Merkez Bankası'nın kefil olduğu parayı bizim hükümetimiz yap işlet devretten, köprülerden geçiş garantisi, e, otoyollardan geçiş garantisi verilen yollardan vatandaşın, her geçmeyen vatandaşın parasını hazineden ödemek zorundaydı. Bu, bu ödenen paralar dolar üzerinden, U S D, U S D üzerinden, Euro üzerinden. Bu parayı almak için, ödemek için hük-, hükümet Merkez Bankası'ndan para istiyor. Tabii döviz karşılığı olmadığı için dolar çıkıyor. Bakın ne yapıyor? Türk lirası basıyorlar. Bunun karşılığında ne yapıyorlar Türk lirasıyla? Ee, büyük iş adamlarından, büyük örnek veriyorum Koç, Sabancı tarzı büyük iş adamlarının elindeki U S D'yi Türk lirası karşılığı alıyorlar. Bastıkları Türk lirasının karşılığında alıyorlar. Bu parayla dış borcu ödüyor bizim hükümetimiz. Çünkü borçlu dışarıya Japon bankalarından yüzde bir ba-, yüzde bir, e, faizle dışarıdan para aldılar, borç aldılar. Ne bu paralar?
Ekonomist miyiz abi bu arada?
Ekonomist sayılırım. Yani şöyle söyleyeyim, hani bu konularda bayağı şeyim, yani, e, bilgiliyimdir yani.
Hani vatandaş en azından kimden dinlediğini bilsin diye soruyorum.
Evet, yani, e, şimdi şöyle söyleyeyim, bu dış borcu aldıkları borcun karşılığını mecbur Merkez Bankası'nda, e, kefil olduğu için mecburen yap işlet devretten vatandaşa, örnek veriyorum size, Osman Gazi Köprüsü'nün yapım maliyeti dokuz yüz seksen milyon dolardır. Fakat bunu vatandaşa on bir milyar dolar olarak yansıttılar. Neden? Yap işlet devretle yirmi yıl on beş yıllık anlaşmalar yapıldı. Ulaştırma Bakanı çıktı dedi ki benim köprü yapıldı dedi. Köprü, Körfez Geçiş Köprüsü dört milyar üç yüz milyon dolar benim hazinemden para çıkmadı dedi. Lakin şöyle bir şey var. Kaç para olarak çıktı? on altı milyar dolar olarak çıktı. Çünkü yirmi yıllık anlaşma yapıldı. yirmi yıl boyunca o köprüden geçmeyen vatandaşın parasını benim hazinem ödeyecek. Dolar olarak ödeyecek. E bu doların karşılığı Merkez Bankası'nda var mı? Yok. Ne olacak? Vatandaştan alacak. Vatandaşta da para yok. Kimden alacak? Mecbur T L basıyor. Mecbur darphane para basıyor. Şu anda bakın Türkiye'deki enflasyonun sebebi tamamen A K P hükümetidir. Çünkü karşılıksız T L bastı. Korona zamanı Amerika bastı. Amerika ne yapıyor şu anda? Faiz artırımı yapıyor. Yalnız biz hala faiz artırımı değil düşürmeye çalışıyoruz. Affedersiniz yani şeyin karşısında konuşacağım ama götüyle sıç-, götüyle inatlaşan altına sıçar. Sen eğer, eğer Merkez Bankası'na Faizi düşürme emri verirsen enflasyon artar. Dış yatırımcı zaten ülkeden kaçtı. Bakın Japonya, Japonların Toyota, e, Honda fabrikası yirmi beş yıldır bizim ülkemizdeydi. yirmi beş yıldır. Bu adamlar dünyanın en güvenli ülkelerine yatırım yapıyorlar. Ne yapıyorlar? İngiltere'ye yaptılar. İngiltere'den çektiler şu anda. Neden? İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Bir artısı yok. Japonlar neden kaçtı biliyor musunuz Türkiye'de? Ekonomik istikrar, pardon ekonomik istikrar da değil. Hükümet istikrarı, yani güven ortamı yok. Yarın bir gün diyor ki adam Japon imparatoruyla ben ters düşse diyor, benim belki fabrikam el koyacak dedi. Korktu. Şu an Fransız gelmiyor, İngiliz gelmiyor, Alman gelmiyor. Ülkemize yatırım yapmıyor. Sebebi tamamen ülkemizin e, e, siyasi siyasi duruşundan kaynaklı. Hani dik duruş diyoruz ya, o dik duruş ülkemize çok büyük zararlar veriyor.
Çok büyük zarar abi. Bak Orta Asya'ya gidiyoruz.
Çok büyük...
Bu çok iyi olur. Alkış alır.
Evet,
Orta Asya'yı
Dur.
vatandaş da o dik duruşu seviyor ama.
gösterecek.
Evet, o dik duruş yüzünden şu an ülkemiz, bakın doların on sekiz olmasının sebebi o dik duruştur. Hayır, o dik duruştur on sekiz olma. İnat ettiğin sürece kaybedeceksin. İnat ettiğin sürece kaybedeceksin. Yani ee, şöyle bir şey. Ben şu an ülkemizdeki bulunan hiçbir siyasi partiye de güvenmiyorum. AK Partisi'nden, C H P'sinden, M H P'sinden, sağcısından, solcusundan. Sebebini söyleyeyim mi ben size? Bakın hangi kanal bilmiyorum. YouTube'da YouTube'da bakın şöyle söyleyeyim.
Sosyal medya YouTube kanalımız.
Sebebini söyleyeyim. Şu an gelecek olan bütün partiler mevcutta olan siyasi programı değiştireceğine dair hiçbir bir şey söylemiyor. Neden çıkıp da demiyorlar ben dokunulmazlığı kaldıracağım, ben siyasi ahlak yasasını çıkartacağım veya ne bileyim ee, nereden buldun yasasını getireceğim diye bir şeyler çıkarmıyorlar. Neden çıkıp söylemiyorlar? Mevcutta olan hükümeti eleştirerek olmaz bunlar. Ne yapacaklar? Yapacakları şeyleri anlatacaklar vatandaşa. Yani ne diyecek? Ben ekonomi için bunu yaparım. Ben şunu yaparım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben şu anda ben herhangi bir siyasi partinin lideri olsam iddia ediyorum size beş ay içinde Türkiye'de oy oranımı yüzde kırka çıkartırım. O kadar iddia ediyorum. Neden biliyor musunuz? Tamamen Tamamen hala ellilerde altmışlarda yaşıyor. Şu anki mevcuttaki siyasi partilerin liderleri. Çünkü hepsi altmış doğumlu, yetmiş doğumlu. Şu an iki bin Z kuşağı dediğimiz kuşağın ne yaptığını, neyle iletişim halinde olduğundan haberleri yok. Nereden bu adamlara ulaşacaklarından haberleri yok. Yani ne diyorum size? Şu an e, dediğim gibi mevcutta olan siyasi partilerin hiçbirisi mevcuttaki olan siyasi oluşum nedir? Yeme yasası. Şu an ülkemizde yeme yasası var. Mevcuttaki olan meclisimizde yeme. Yani ben altımdaki mi, adamımı kayırayım, ona rant sağlayayım, ona ihale vereyim, ona e, şuradan bir iş vereyim, kazandırayım yasası var. Yani onunla ilgili sistem kurdu bu şu an mevcutta olan hükümetimiz.
Fakat ben bunu değiştireceğim diye birisi çıkıp demiyor ya. Demiyor ki kardeşim ben bu yasaları değiştireceğim. Ben bu ülkeye hırsızlık sistemini, adam kayırma sistemini ya, ya da meclise gelecek insanın ben ihale yasasını girmesini istemiyorum. Ya meclisteki bir bakan milletvekili benim buraya yapılacak köprüye imza atmasını istemiyoruz hemşerim. Bununla ilgili Devlet Planlama Teşkilatı var. Kurulsun, yapılsın. Bu adamlar desin kardeşim buraya en ucuz şu ihale şu fiyat alınacak diye. Bizimkiler öyle değil ki on liraya yapılacak şeyi elli liraya verelim diye uğraşıyorlar. Bakın kaç tane ben örneğini biliyorum ya. Ya bir tane kalem alınırken bir liraya alınacak kalem on bir liraya devlete fatura ediliyor. Bu düpedüz hırsızlıktır. Yolsuzluğun eş karşılığı hırsızlıktır. Kul hakkıdır. Ahirette bunun hesabını veremezler. Neyse bende çok var. Çok şeyler var da konuşmayayım daha fazla. Teşekkür ederim.
Yeterlidir bizim için.
Hangi kanaldı?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. YouTube Ortaya Karışık kanalıyız. Ortaya Karışık.
Ne zaman
Sizden de alalım abi.
Ko- konu ne abi?
Konumuz aslında ekonomi. Vatandaşın açıkçası nabzını yokluyoruz. Nasıl durumlar vatandaşımızın, bunu soruyoruz.
Ekonomi. Ya şimdi şey var. E, ben yani kendi olayları takip ediyorum. Ben ekonomist falan filan değilim. Ama şöyle bir şey. Tek tek sıralayayım size. Önce varlık fonu diye bir şey kurdular mı? Kurdular. Ondan sonra bu bankaları e, denetimden çıkarmak için bu varlık fonuna koydular mı? Amaç böyle e, normal Sayıştay veya devletin denetiminden çıkarmaktı yani. Sonra ne oldu? Bu bankalardan ballı krediler, ballı krediler, geri dönmeyen ucuz krediler aldılar aldılar. O bankaları iflas noktasına getirdiler. Daha sonra ne oldu? Bu şeyi kapatmak için yeni ekonomik modeldi, yok bilmem neydi, ihracata yönelik şeydi falan filan diye bir şey uydurdular. Ondan sonra Merkez Bankası'nın verdiği politika faizini düşürdüler, düşürdüler, düşürdüler. Bu bankalar Merkez Bankası'ndan ucuz kredileri aldı. Üzerine yüzde on koyup sattı. Vatandaşa hiçbir şekilde vermiyor. Sonra ne oldu? Ne oldu? Bankaların zararlarını bu şekilde kapattılar.
Evet, neticede olan vatandaşa nasıl oldu onu anlatalım.
Şeye, fatura, fatura kime çıktı? Bize çıktı.
Evet.
Çünkü niye? Bir de istatistik oyunlarıyla ne yapıyorlar? Yarı yarıya düşük gösteriyorlar. Bu demek ki eğer normal e, enflasyonun yarı, yarısı kadar ben zam alıyorsam bir çalışan olarak ne oluyor? Yarı yarıya bir gelir kaybı oluyor, öyle değil mi? Ve bunun şeyini bankalardan alıp iflasın sorumluluğunu halka yüklediler. Bir bedelini ödüyoruz. Türkiye'deki enflasyon sebebi de budur. Şu andaki enflasyon. Sadece tabii bankalar değil. Yani bu şekilde yağmalanan savunma sanayi var, bankalar var, başka kurumlar var, T R T var. Tamam mı? Ve bütün faturayı bize çıkarıyorlar, biz ödüyoruz. Olay budur bence.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, ağzınıza sağlık.